İyi akşamlar. Ben Eren Coşkundili. on dokuz bülteni ile karşınızdayız. Gündemin sıcak başlıklarıyla başlıyoruz. Facebook Maduro'nun hesabını dondurdu. Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'nun hesabını yeni tip koronavirüs salgını hakkında yanlış bilgi yaydığı gerekçesiyle dondurdu.
Yo le diría.
Sosyal medya platformuna göre Maduro, Covid on dokuza karşı iyi geldiğini iddia ettiği Carvativir adlı bir ilacın kullanımını teşvik ederek Facebook'un politikalarını ihlal etti. Maduro'nun söz konusu ilacı teşvik ettiği videosunu platformundan kaldıran Facebook, Venezuela Devlet Başkanı'nın hesabını da otuz günlüğüne dondurdu. Maduro, Facebook'un kaldırdığı videoda kekikten yapılan Carvativir ilacından mucize diye bahsetmiş ve koronavirüsü önlemede ve tedavide kullanılabileceğini iddia etmişti. İspanya'da Covid on dokuz salgını döneminde sosyal mesafesiz ilk konser yapıldı. İspanya'da yeni tip koronavirüs salgını döneminde ilk kez sosyal mesafe kuralının kaldırıldığı yüksek katılımlı bir konser gerçekleştirildi. İspanya'nın Barcelona kentindeki Sant Jordi Spor Salonu'nda bir rock müzik grubunun konserini beş bin kişi izledi. Konsere gelen herkese Covid on dokuz hızlı tanı testi yapılırken maske takma ve salon içinde el hijyen jeli kullanma zorunluluğu getirildi.
Controles médicos previos detectaron seis casos.
Covid on dokuz testi pozitif çıkanlar ve ateşi otuz yedi buçuk dereceden yüksek olanlar konsere alınmadı. İspanya'da salgın döneminde ilk defa sosyal mesafe kuralı uygulanmadan bir konser verildiğini vurgulayan organizatörler, bunun bir pilot proje olduğunu ve alınan önlemlerden sonra konserle bağlantılı Covid on dokuzun bulaşma vakasının tespit edilmemesi halinde yeni konserlerin organize edilebileceğini söyledi. Türkiye Norveç'e fazla geldi. iki bin yirmi iki Dünya Kupası elemelerinde G grubunda Hollanda'nın ardından Norveç'i yenen millilerin performansı yurt dışında basına da yansıdı.
Geriye uzak mesafe Ozan! Mükemmel bir gol!
iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası Avrupa elemeleri G grubunda İspanya'da oynanan maçta Norveç üç sıfır yenen A milli takımımızın galibiyeti İspanyol basınında geniş yer buldu. Marca gazetesi, Türkler durdurulamaz şekilde yoluna devam ediyor yorumunu yaptı. Haberde Ozan Tufan'a da yer verilirken yirmi iki yaşındaki oyuncunun Türkiye'yi büyük bir ayrıcalıkla temsil ettiği belirtildi. Profesör Doktor Mehmet Ceyhan mutant virüs hakkında açıklamalarda bulundu. Mutant virüs daha çok sıfır dokuz yaş grubunu etkiliyor diyen Ceyhan, beş farklı ülkede koronavirüs mutantlarının daha çok çocukları etkilediğini ve özellikle sıfır dokuz yaş grubunda vaka sayısında artış rapor edildiğini söyledi. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Enfeksiyon Hastalıkları Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, mutant virüsün en çok görüldüğü yaş grubuna ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Ceyhan, grip ve mevsimsel gribe yol açan iki mutantın olduğunu belirterek, grip salgınlarına ve mevsimsel griplere yol açan ağırlıklı iki mutant virüs var. Bu virüslerden bir tanesi ağırlıklı olarak yaşlıları tutuyor, diğeri ise ağırlıklı olarak çocukları ve genç yetişkinleri tutuyor dedi. sıfır dokuz yaş grubunun daha çok etkilendiğini belirten Ceyhan, koronavirüs mutasyonunda da benzer bir durumun söz konusu olduğunu belirtti.
Şimdi olaya iki yönünden bakmak lazım.
Kontrollü normalleşme sürecinin kısıtlamasız dördüncü cumartesi gününde İstanbul'da trafik yoğunluğu yüzde yetmiş birlere kadar ulaştı. Koronavirüs vakalarında yaşanan artışa rağmen cadde ve sahiller dolup taştı. Yaklaşık üç buçuk ay süren koronavirüs önlemleri kapsamındaki kısıtlamanın kalkmasının dördüncü haftasında İstanbul'da trafik yoğunluğu oluştu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi trafik uygulaması verilerine göre öğleden sonra yoğunluk yüzde yetmiş birlere ulaştı. Güzel havayı fırsat bilerek sokaklara çıkan vatandaşların Cevizli Bağ'da oluşturdukları trafik havadan da görüntülendi. Pazar günü uygulanacak olan sokağa çıkma kısıtlaması öncesi vatandaşlar İstiklal Caddesi ve sahillere akın etti. Koronavirüs vakalarında yaşanan artışa rağmen Taksim Meydanı ve İstiklal Caddesi'nde yoğunluk oluştu. Güzel havayı fırsat bilenler de sahillere akın etti. Beşiktaş sahilinde trafikte yoğunluk göze çarptı. Çoğu kişi araçlarından inerek yürümeyi tercih etti. Yerli ve yabancı birçok turistin akın ettiği Ortaköy'de kimi fotoğraf çektirirken kimi de sahilde yürümeyi tercih etti. Zaman zaman sosyal mesafenin de hiçe sayıldığı görüldü. Bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir başka bültende görüşmek üzere. Hoşça kalın.